Özellikle belirteyim. Dün Anneler Günü'ydü. Anneler Günü'nde çok şeyler yaşandı. Herkes annesini çok sever sevgili izleyenler. Herkes annesine koşmaya çalışır. İşte o koşmaya çalışılan anlarda bakın neler yansıdı kameralara.
Anneler günün kutlu olsun.
Bir annenin duyabileceği en güzel sözler ve belki de anneler gününde alabileceği en güzel hediye evladının ona sevgiyle sarılması.
Anneme sürpriz yaptım ve odasını süsledim.
Nelerle süsledin?
Gizlice. Kalplerle süsledim.
O kadar mutlu oldum ki gözlerim doldu.
Anne sevgisini bir güne sığdırmak mümkün değil ama böylesine özel bir günde küçük bir hediye, bir demet çiçekle kapılarını çalmak tarifsiz bir mutluluk onlar için. Kimler için bunlar?
Annem için.
Ne aldınız annenize?
Bir tane çanta aldık, bir de çiçek.
Sen kim aldın çiçekleri?
Babaanneme.
Anne, gelin, kaynana hiçbir ayrım yapılmadı. Herkes gönlünden ne koptuysa, bütçesi neye yetiyorsa ona göre hediyesini aldı.
Düşünmesi önemli. Tabii hediye de alırsa daha iyi olur. <laughs>
Çok istediği bir gömlek vardı, onu aldım.
Sabah kalktım. Bir çiçek o kadar yani. Sonra bir öpüyorum. Yetiyor zaten. Ya benim varlığım yeter ona ya, <laughs> değil mi?
Bugün ona güzel bir yemek yapacağız, böyle güzel bir masa donatacağız. Bu kadar. Başka bir şey yok.
Yıllardır çiçek satan, gününü çiçeklerin içinde geçiren bir anneye de alınabilecek en güzel hediye yine çiçek oldu.
Açele'yi çok sevdiği için Açele'ye verebilirim yani Açele. Çünkü çok güzel bir çiçek. Çok seviyor kendisi. Ben çiçeği daha çok seviyorum.
En duygusal anneler günü ise huzurevinde yaşandı. Başkentte Görme Engelliler Altı Nokta Körler Derneği üyeleri Anneler Günü nedeniyle huzurevini ziyaret ettiler. Onlar için çaldılar, onlar için söylediler. Bu anlamlı günde yalnız kalmadıkları için mutluydu annelerimiz. Gözlerinden süzülen yaşlar da mutluluğun ifadesiydi.
Şimdi tabii bu anneler günüyle de ilgili bir iki bir şey, bu konuda da benim düşüncem şu. Yani ben böyle günlere karşıyım açıkçası. Yani anneler günü, sevgililer günü. Ben bunları para tuzağı olarak düşünen insanlardanım. Yani bir annenin 14 Mayıs veya 13 Mayıs neyse yani ayrı bir gün olabilir mi? Ha, kimileri öyle ama yani ayrı gün olsa ne olur, olmasa ne olur. Anneden, kardeşten, eşten bahsediyoruz. Yani bunların herkes birer satışları arttırıcı bir para tuzağı olduğunu veya para tuzağı demeyelim, işi biraz daha yumuşatalım. Para harcamanın bir başka yolu olduğunu söyleyelim. Yoksa anneler günü sadece tek bir günle özelleştirmek tabii ki haksızlık. Eşlere de, ablalara da, kadınlara da, babalara da bir haksızlık sevgili izleyenler. Ben yani çok da sıcak bakmayanlardanım, açık açık söyleyeyim.